Herkese merhabalar. Ben bugün sizlere Enchantimals'taki bu 5 kardeşin hikayelerini anlatacağım. Aslında 6. Dediğim gibi bu sefer petlerimiz yok ama pembiş uçan bir petimiz vardı. Dün hatta atmıştım. Bugün de sizlere bunları tanıtacağım. Arkadaşlar ilk olarak tavus kuşundan başlayalım. Tavus kuşu bir gün babası dışarı çıkmasına izin vermemiş. Sonrasında bu kız saraydan yani evinden kaçmak istemiş ve gece 12'de eve çıkmış. Evden kaçmış yani saraydan. Sonrasında böyle kendisi dolanırken bir anda ormanda kaybolmuş ve tavus kuşu ona yardım etmiş. Bu yüzden de tavus kuşunun gücünü kendisinin gücüymüş gibi artık kullanabiliyor. Şimdi seni anlattık. Sıra tilkide. En son geyik ve rakunu anlatacağım. Çünkü onlarınki bambaşka bir hikaye. Arkadaşlar bugün de şimdi tilkiyi anlatacağım. Şöyle tilkinin hikayesi de babasıyla beraber böyle tavus kuşunu yani kardeşini aramaya çıkmışlar. Sonrasında bir kurt gelmiş. Babası tehdit olarak algılayıp askerlerin saldırmasını istemiş. Ama bu kız onun tehdit olmadığını bilip ne olduğunu diye ona fısıldaşıp bu da tilkinin gücünü kendi içine tilkinin gücünü çekmiş. Şimdi geldik kuşa. Sonrasında gene bu tilki kaçmış kardeşini ararken tilkiyle beraber. Sonrasında babası gene başkasını tehlikeye atmamak için diğer üç kardeşi sarayda beklemesini 2 dakikaya döneceğini söylemiş. Kızlar babasını merak etmiş ve bu kız yani babasını aramaya çıkmış. Babasını ararken de bir kuşa rastlamış. O kuş tüyünü kıza vermiş. Kız da o tüyü kendisinin saçının tam şu kısmına mı ya da bu kısmına mı hatırlamıyorum. Oralarına taktığı zaman böyle güçlere sahip olmuş.
Ve sonrasında uçabilme haline dönüşmüş ve o da kardeşlerini aramaya çıkmış. Sıra Rakun'da. Rakun saraydayken bir tane Rakun kız saraydayken bir tane rakun görmüş. Rakun'un nereye gittiğini merak etmiş. Rakun takip etmiş. Rakun o üç kardeşinin olduğu yere gitmiş. Sonrasında rakun kıza yaklaşmış, yaklaşmış ve rakunlar biliyor musunuz bilmiyorum ama yaklaştıkları kişilere direkt arkalarından gaz çıkarır. Yani ama bu kıza çıkarmamış. Bu kızda bir şeyler olduğunu hissetmiş ve bu kız da rakun gücünü içine çekmiş. Sonrasında son hikayemize geçiyoruz. Bu kız da saraydayken bir tane geyik görmüş. Geyiğin üstüne binmiş ve böylece geyikle beraber maceralara çıkıp o dört kardeşinin yanına gitmiş. Ve böylece hikayemiz son buluyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.